Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Akın Certel, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün değişik bir konuyla karşınıza gelmek istedim. Yakın zamanda mağdur olduğum ama bunu bilerek yaptığım bir durum. Bir dolandırıcılık ifşa videosu da diyebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz internet sitesinden yaklaşık 2 ya da 3 gün önce bir oyun satın aldım. Bu oyun pes2020. pes2020 bu sitede kaldırmışlar mı? Ben mi göremedim? Bakın bu siteden ben pes2020 aldım. Yaklaşık 45 liraya kaldırmışlar. Şu an kaldırmışlar. Hiç bakmadım çünkü siteye girmiyorum. Size göstermek için, yani videoda göstermek için şey yaptım. Pardon, pes2020 buradaymış. Çok özür diliyorum. 50 lira. Ben bu ürünü satın aldım. Bir WhatsApp hatları var. WhatsApp hatlarına dekontu atıyorsunuz. Karşılığında size bir Steam hesabı veriyor. Dediğim gibi ekranın köşesine, yan tarafına WhatsApp konuşmalarımızı koyacağım. Siz bunu videoyu durdurup okuyabilirsiniz burada yazılanları. Ama ben kısaca gene özet geçeceğim neler olduğuna dair. Dediğim gibi siteden ben aldım hesabı. Kademe kademe anlatayım sizlere. Dekontum maile geldi. Dekontu ben WhatsApp'tan bunların ürün teslim numaralarını yolladım. Ve 24 saat içinde bana teslim edeceklerini söylediler ve ben de hızlı olmasını istedim. Hemen 5-10 dakika sonra bana hesap bilgilerini yolladılar. Ben zannediyorum ki Steam kodu yollayacaklar. Steam kodu yollamadılar. Bildiğiniz Steam hesap bilgisini yolladılar. Onda screenshot halinde yolluyorlar ve diyorlar ki hesaba girerken arkadaşlar bölmesinde tıklayın, oradan kendiniz offline yapın. Yani çevrim dışı yapın. Ben zaten dakika bir gol bir buradan anladım. Bu hesap bir çalıntı hesap. İnsanların hesaplarını çalıyorlar ve başkalarına satıyorlar. Ve sitede yazan ibare şu. Biz bu ürünlere bir ay garanti veriyoruz. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Bir ay garanti veriyoruz. Ya bir ay nedir ya?
Yani sen bir hesap satıyorsun. Hesap bu yani. Sonuçta bir giyim, bir gıda, ne bileyim bir teknolojik alet satmıyorsun. Hesap satıyorsun. Bir ay ibaresi demek ben dolandırıcıyım. Tamam mı? Ben bir ay sonra bu hesabı senden alabilirim. Başkasına senin gibi satabilirim. Demek de eşdeğer. Yani bir ayın altında yatan özet aslında bu. Ama ben bunu biliyorum zaten. Ama ben WhatsApp konuşmalarında gördüğünüz gibi yumuşak davranıyorum. Ara ara sertleşiyorum ki karşısındaki kişinin cahil olmadığını, bu işlerden anladığını görsün diye. Ve kendimin kanunlar konusunda da olsa her konuda bilgili olduğumu söylüyorum. Bunun üzerine bana hesap bilgilerini verdi. Ben hesabı girdim, offline yaptım kendimi. Enteresan bir şekilde bir baktım ki bağlan ibaresi vardı. Allah Allah dedim, bağlan ibaresi ne ya? Bağlan dedim oyuna. Baktım başkası oynuyor. Ben onun oyununu izliyorum. Yani bulut hesabı gibi bir nebze. <laughs> Şaşırdım. Ondan sonra ben bunlara yazdım. Dedim böyle böyle bir durum var. Bu ne demek oluyor yani? Bu dedim başkasının hesabı bilmem ne. Son hesabı incelediğim zaman Polonyalı bir kişiye ait olduğunu gördüm hesabı. İkinci bingo da buradan geldi. Zaten şaşırmıyordum çünkü beklediğim bir şeydi bu. Ardından ben oyuna girdim. İşte o hesap ben girdiğimi görünce hesap çıktı. Enteresan bir şekilde oyundan. Sonra dediler ki bu proje hesabı işte saat kasıyoruz. Baktım 1200 saat oynama var dedim ya. Bu nasıl bir hesap yani nasıl bir şey bu? İşte biz dedi süre kasıyoruz orada bilmem ne. Çünkü burada Steam hesap süreleri de satıyorlar. Velhasıl yazışmalarda gördüğünüz gibi birçok şey konuştuk. Dediler ki 24 saat bekleyin. Sonra offline olarak girin oynayın. Ben girdim MyClub'a. MyClub'da maçlar yaptım filan bir süre. Çat diye oyun bağlantı hatası verdi. Birisinin bir baktım oturum açmış hesabıma girmiş filan. Ben tekrar bunlara yazdım. Dedim böyle böyle bir durum var gene dedim. Ben dedim bu hesabı kesinlikle istemiyorum. Sizin dedim bu yaptığınız dedim dolandırıcılığa giriyor. Yani onu oraya yazmadım. Yani onu ibare ettim. Sizin de bu yaptığınız yanlış. Dedim bir satın alınan ürün demek, satın alan kişi o ürünün bütün haklarına sahip olması demektir. Siz de bana e-mail bilgilerini, şifre bilgilerini verin ki ben üstüme alayım bunu. O zaman dedi ki öyle bir şey yaptığımız takdirde farklı bir ücretlendirmesi var.
Buyur buradan yak. Ha dedim bu nasıl bir mantık yani sonuçta. İşte ben dedim o zaman dedim bunun, ben dedim bu oyunu istemiyorum. Bunun dedim muadili olan ya dedim paramı iade edin öncesinde ya da dedim bu muadili olan bir oyun verin bana. Offline bir oyun verin. Checkout da olabilir dedim. Ondan sonra böyle yaptı. Ürün dedi, parayı dijital ürün sattığımız için dedi para iadesi yok dedi. Saçmalığa bak. Sen faturasız, yani o fatura değil. Öyle bir fatura şekli yok. Sen bir ürün satıyorsun. Yetmiyor. Bir de ürün para iadesi yapamıyorsun. Özgüvene bak. Diyor ki ondan sonra size diyor başka bir Steam hesabı verelim. Bu hesabın içinde diyor bir sürü oyun var diyor. Aile paylaşımı yapın diyor kendi hesabınıza. Oradan oynayın diyor. İşte oyunlar PUBG var, bilmem ne var. Ben dedim böyle bir şey istemiyorum. Bana o zaman dedim. Gene bakın ben seçenek sunuyorum bilerek. Diyorum ki bana dedim fiyat işte 50 lira mı? 50 lira kadar Platinum Steam Key'i verin. Olmaz dediler. O zaman dedim ben hiç dedim daha tartışmak istemiyorum filan dedim. Kısaca özet geçeyim. Yazışmada koyacağım için okuyabilirsiniz. Ben dedim gerekli yerlere iletirim. Adamdaki özgüvene bakarsanız bana açık adres verdi. İstanbul Beşiktaş'ta bir yer. Bana açık adres verdi. Ben karşıdaki konuştuğu kişinin kim olduğunu bilmiyor zaten. Ben Beşiktaş'ta hayatım geçmiş. Yani ben zaten İstanbul Beşiktaş mevkisinde Beşiktaş olmamdan ötürü hem esnaflık yaptım hem de çevrem vardır. Yani istesem birçok şeyi kaba kuvvetle çözebilirim ki anında çözebilirim. Ama dağda yaşamıyoruz. Bir hukuk devletinde yaşıyoruz. Böyle bir şey yapmayacağım tabii ki. Gerekli yerlere ileteceğim. Ben dava açacağım. Bu virüs olayları biraz geçsin. Ben davamı açacağım. Onda hiçbir şüphe yok. Ve kanalımda adım adım hepsini sizlere anlatacağım. Sizden burada istediğim şey çok önemli. Lütfen kulak verin. Ve lütfen uyun. Çünkü desteğinize ihtiyacım var. Telif atmaya çalışacaklardır. Hakkımda suçlama yapmaya çalışacaklardır ki bunun reklamını yapan da 200 binin üzerinde abonesi olan bir site. YouTube kanalı. Onun bu pre hesap, YouTube'a yazın pre hesap diye filan yazın. Onun videosu çıkacak. O şimdi küfür etmek istemiyorum. O dengesizin, millete dolandıran, kendi izleyicilerini dolandıran bir dengesiz. Onun da icabına bakacağım. Gerekli yerlere şikayet ederek, çünkü kendilerine onlar sponsor olmuş.
Velhasıl şimdi ben uygulamalı olarak oyunun içine girmeyeceğim. Sistem hesabına girip size göstereceklerim var. Anlayacaksınız. Şimdi bakın ben oyunu yüklemişim. Bu sol taraftaki alt taraftakiler benim kendi oyunlarım hesabımdan yüklü olduğu için bunu yüklüyormuş gibi gösteriyor ama değil. Şurada oynanın yanındaki ibareye tıkladığım anda, oka tıkladığım anda bu makine diyor, yani benim makinemi kastediyor. Desktop bilmem ne bilmem ne isimli bir tane daha makine vardı. Bu ikiydi. Şu an size anlatırken olayı 1'e düştü. Ve bu sürekli oluyor. Yani oyuna birileri giriyor, çıkıyor. Benim açtığımı gördüğü zaman işte girmeyebiliyorlar. Ama oyunun içindeyken çat diye girebiliyorlar. Yani oyun hesap sizin değil. Onu demek istiyor. Bakın şuradan da göstereyim size. Bu kullanıcı adı. Burada ben kendi adımı koydum. Böyle takma adımı koydum. Değiştirdim. Mr. Pickle diyor. Farkında mısınız? Mr. Pickle. Kim bu ya? Let isim Let. Polonyalı birisiydi. Burada Polonya bayrağı vardı. Ben değiştirmiştim. Türk bayrağı keşke yapmasaydım. Onu gösterirdim sizlere. Let diye birisi. Yani ne alaka? Ha, her şeyiyle gösteriyor ki bu hesap başkasının, biz o adamın hesabını aldık. Proje adı altında sizleri kekliyoruz, sizlere veriyoruz. Bir ay sonra da biz bunları sizden zaten her türlü alırız çünkü bütün bilgileri bizde. Ya şimdi küfür edeceğim. Haklıyken haksız duruma düşmek istemiyorum. Cidden çok sinirliyim. Yani kameranın önüne geçmeden önce de çok sinirliydim. Bir çay içtim, işte iftarımı yaptım. Biraz rahatladım. Öyle geçtim. Yoksa ağız dolusu küfür etmek istiyorum. Arkadaşlar mevzu burada bir oyun 50 lira falan değil. Bunu biliyorsunuz. Mevzu burada dolandırıcılık. Kardeşlerimiz var. Babasından 1000 millet para alıp oyunu almak için dil döken kardeşlerimiz var. Harçlıklarını biriktirip ucuz diye bu oyunu almak isteyen var. Oynamak istiyor çocuk. Parası yok, 300 lira veremiyor bir oyuna. Ben bile veremiyorum 300 bin lira. O nasıl versin? Alıyor. Ondan sonra çocuk başına gelenlere bak. Son ailesiyle de sıkıntı yaşıyor. Babası demeyecek mi bu çocuğa ya ben sana güvendim, 50 lirayı verdim, işte 60 lira 100 lira neyse verdim. Sen bir de kendini dolandırttırdın mı? Bundan sonra sen bilgisayarda yok ki diyebilir ki der de bazı şiddet bile uygulayabilir. Böyle karaktersiz, böyle haysiyetsiz insanlar yüzünden.
O yüzden arkadaşlar lütfen videoyu beğenin ki YouTube buna bir engel atmasın, telif atamasınlar doğru düzgün ve yorumlara yığılın. Tartışalım, oradan konuşalım. Ama kesinlikle bak kesinlikle küfür yok. Çünkü haklıyken haksız duruma düşeriz. Ben de zora düşerim ve video daha kaldırılması kolaylaşır. Küfür yok. Sadece belli bir seviyede benim gibi konuşup yazın, tartışalım. Ben gerekli yerlere dediğim gibi başvuracağım. Bu virüs olaylarından sonra azaldı ülkemizde çok şükür bu arada. Ondan sonra hepsini tek tek takip edeceksiniz. Siz de benimle birlikte her şeyi paylaşacağım. Çünkü İnstagram adresimde açıklama kısmına koyacağım. Videonun içerisine de koyacağım. Oradan bana da ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyler varsa oradan bana da ulaşabilirsiniz. Umarım sizleri bilgilendiren bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.